En başında gizli kalsın demiştim. Aşkını, sevdanı gizle demiştim. Dayanamadın, tutamadın kendini, benim gibi. Sığmadı kalbine, sığmadı hiçbir yere. Gün be gün büyüdü. Sen sustun, sevdan büyüdü. Sustukça büyüdü aşkın. Sustukça sardı bizi. Ülser gibi, kanser gibi. Her yerimiz aşk oldu. Her yerimiz sevda. Kaçamadık, kurtulamadık pençesinden. Esir ettin bizi. Esir ettin bu aşka. Eşşek gözlüm.